Güneşli bir Trabzon gününden herkese mutlu günler. Bugün size Panda'nın yenilenen ikonik stilinden bahsedeceğim. Doğası gereği eğlenceli, doğası gereği hibrit Panda aracımız, çevreye duyarlı özelliği, 7 inç dokunmatik tablet ekranı ve eğlenceli dış renkleriyle artık çok ikonik. Ulaşılabilir off-road, SUV ve 4x4 seçenekleriyle de yeteneğini vurgulamaya devam ediyor. Panda aracımızda aynı zamanda akıllı telefonunuzu Uconnect ekrana bağlayabilir, yol tarifi alabilir, arama yapabilir, mesaj gönderip alabilir, Spotify, Podcasts ile müzik ve kitap dinleyerek daha eğlenceli ve daha güvenli sürüşler elde edebilirsiniz. Siz de ulaşılabilir Panda aracımızı görmek ve eğlenceli yanlarını keşfetmek için showroomlarımıza gelebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.